Hepinize merhaba, Yasemince Tarifler YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam da mevsimi gelmişken çok güzel, çok şık portakallı kurabiye tarifi paylaşacağız. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz sizi hiç bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Bunun için derin yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram oda sıcaklığında olan tereyağımızı, bir fincan pudra şekerimizi, bir yemek kaşığı yoğurdumuzu, bir adet sıkılmış olan portakalımızın suyunu ve bir adet portakal rendesini içerisine alalım ve üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı da ekledikten sonra iki buçuk su bardağı unumuzu hamurumuzun içerisine yavaş yavaş ilave edelim. Ununuzu hamurunuza yavaş yavaş ilave edin ki hamurumuzun kıvamı katı bir şekilde olmasın, kıyır kıyır güzel bir kurabiye hamuru olsun. Hamurumuz ele yapışmayan bir kıvam aldıktan sonra buzdolabına on on beş dakika kadar dinlendirmeye gönderelim. Dinlendirmiş olduğumuz kurabiye hamurumuzu yağlı kaseli fırın tepsimizin üzerine bir ceviz büyüklüğünde avucumuzla koparalım ve yuvarlak şekil verdikten sonra fırın tepsimizin üzerine güzel bir şekilde dizelim. Söylemiş olduğum gibi kurabiyelerinizin şeklini ceviz büyüklüğünde ayarlarsanız zaten içerisinde kabartma tozu olduğu için kurabiyeleriniz pişerken biraz daha kabaracaktır. Fırın tepsisine dizmiş olduğunuz kurabiyelerinizin üzerine parmağınızla bastırırsanız pişen kurabiyeleriniz daha güzel çatlayacaktır. Ben o yöntemi deneyerek kurabiyelerimizin daha güzel çatlamasını sağlamış oldum. Ama siz isterseniz normal bir şekil vererek de kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz kurabiyelerinizi yüz yetmiş derecelik fırın ısısında kırk dakika üzerleri kızarana kadar pişirin. Eğer kurabiyelerinizi biraz daha gösterişli, süslü, çay yanınıza ya da misafir menünüze daha güzel bir şekilde masaya koymak isterseniz benmari usulü eriteceğiniz çikolatanızı ya da sütlü çikolatanızı kurabiyelerinizin içerisine batırıp üzerlerini de damla çikolatasıyla süsleyebilirsiniz. Ama eğer sade bir şekilde kurabiyenizi de tercih etmek isterseniz boş bir şekilde kurabiyenizi de bırakabilirsiniz. Ama ben süslemeyi tercih ettim. Çikolatalarınızı bu şekilde benmari usulü eritmiş olduğunuz beyaz çikolataya bandırın. Üzerine damla çikolatası, bu kullanmış olduğum damla çikolatası da portakal aromalı olduğu için ikisi birbirine çok güzel yakışmıştı. Siz de isterseniz üzerlerine portakallı damla çikolatası kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.